Aracımız Volkswagen Caddy 1.6 motor. Krank sarmış. Piston kolunun kısmı bu. Ana değil. Kolunki. Anaları bunlar. Analarda da hasar var. Şu ana. Ama o kadar değil tabi. Bu da ana. Kol. Ana. Şurası. Şunun gibi. Kolunki bu. Bunun gibi pürüzsüz olması gerekiyor. Yağ basıncının düşmesinden dolayı ikinci mi bakayım? 1, 2. İkinci kolu yatağını yakmış. Bunun yağ pompası kayışlı. Kayışın bir kısmı parçalanıp süzgeci tıkamasından dolayı yağ basıncını düşürmüş. O da krankı bu hale getirmiş. Tabii kolumuzda da var aynı sıkıntı. Yatağı da döndürmüş. Yatak da dönmüş. Bunun içinde yataklar var. Yatakları çıkarttık vaziyette şu an. Bakalım kaçıncı kol? 2. 2'yi işaretlemişiz buraya. İkinci gözün kolu bu da. Zamanında yağ pompasını kayışını değiştirmesek aracımız bu duruma gelebilir. Bu araç bu hatayı 350 bin civarında vermiş. 350 bin kilometreye kadar yağ pompasının kayışı hiç değişmediğinden dolayı süzgeci tıkayıp, ya daha doğrusu tıkama derken kayışın parçaları süzgeci tıkamış. Tıkadığından dolayı yağ basıncı düştüğünden yatak sarmış.